Zorlu mücadelede 3-1 geriden gelip maçı 4-3 alan, ikinci yarıda attığı gollerle yıldızlaşan Kaptan Berker yanımızda, FC Aspirin takımından kaptanı. Muhteşem mücadele. Goller ard arda geldi. Uzun bir süre sabrettiniz. Vallahi soluk soluğasınız da.
Çok iyi değildik ama yani iyi savunma yaptık. Kontra ataklarla iyi goller bulduk. Süperdi. Takım arkadaşlarım süperdi.
2'den 1 oldu mu?
Daha nice maçlara böyle.
İnşallah başarılar diliyoruz. Sadık Hocam, muhteşem çalımlar ilerleyen yaşınıza rağmen. Nereden geliyor bu enerji?
<laughs> Altındağ'dan geliyor.
<laughs>
Altında arabası temiz. Orada sigara yok, alkol yok. Vallahi güzel maçtı ya. Rakip de çok iyiydi. Çok sağ olun. Sizin de emeğiniz için sağ olun ya.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Defansın yıldızları burada. Hocam neler düşünüyorsunuz?
Moral verici bir galibiyetti. İyi oynadık. Rakip de iyiydi.
Hadi lan. Hadi.
Vallahi.
<laughs> Allah. Seyit Hocam, siz de defanstan hem kanatlardan bindirmeler yaptınız. Neler düşünüyorsunuz?
Güzel maçtı. Çok güzel, zevkliydi yani. Bir daha oynamak isterim. Seve seve.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar. Sağ olun.